Yaptığımız asfalt boşa gitmesin diye.
Bir de yükseltmeyi engelliyor.
Anladınız mı?
Şimdi eskiden çatıya
Hem kaldı, kaldırım ortadan şey oluyor, yoksa kaldırım kalmaz yani. At, tabii at üstüne, yok ekonomikten ziyade yükselir bu sefer.
Ekonomik. Daha pahalı.
Burada bir asfalt çalışmamız oldu. Buraya yaklaşık ne kadar yaptık?
beş bin, beş bin ton civarı yapar.
beş bin ton asfalt yaptık. Burası uzun zamandır e, burada yaşayan insanların şikayet ettiği, işte hem üniversitede okuyan öğrencilerimizin, hem bu bölgede yaşayan halkın, hem de ileride de göreceksiniz okul da var, Mevlana e, eğitim yuvamız. Oradaki çocuklarımızın da kış aylarında eğitim yaparken devamlı e, böyle suyla maruz kaldığı bu bölge. Biz burada güzel bir çalışma yaptık. İleride özellikle görmenizi istiyorum hepinizin. Neyi görmenizi istiyorum? Yaptığımız uygulamaları. Biz e, gerçek zemini buluyor arkadaşlarımız. Altta mekanik dediğimiz bir e, tabaka koyuyor. Üstüne binder dedi. Üstüne de aşınma dedi. Yani on iki santimlik bir asfalt. Abi buradan başlayacağız. Evet. Ne var?
Adliyeden öğrenci yurduna kadar olan etap e, uzun yıllardır büyük problem yaşatıyordu. Hem üniversite öğrencilerine hem bizim ilkokul öğrencilerine. Allah razı olsun, başkanımız bu sorunu çözdü. E, çocuklar rahat bir şekilde okullarına gidecek, yurtlarına gidecek. Bu asfalt bizi çok rahatlattı. Kentimizin vitrini gibi. Türkiye'nin her yerinden e, öğrenciler üniversitede okumaya geliyor. Okuldan yurda gittikleri zaman bu yolu kullanıyorlardı. Ama yağmur suyu birikintisinden dolayı yurdu, yurda rahat gidemiyorlardı. Asfaltımız oldu Allah'a çok şükür. Şu an tertemiz her taraf. Başkanımızdan Allah razı olsun.
Yaptığımız asfaltın kalınlığı. İleride zaten dökülmüşü göreceksiniz. Biz on iki santim asfalt yaptık. Bu değil. Şimdi ileride göreceksiniz. Daha net. Asfalt atacağız. Bak burada çok net. Bu binder, bunun altına mekanik yaptık. Bu beş, on yedi santim, bunun üstüne beş santim bir daha atacağız. Bugün bitireceğiz.
Sağ olun. İnşallah.
Artık bu mahalleli oldum, Gürselli oldum bak.
Ya, hoş geldin. Bekliyoruz. Kaldırım mı olacak başkanım?
Kaldırım da on altı Temmuz'da ihaleyi yapıyoruz. Ağustos ayında kaldırımlar başlıyor. Sağ ol.
Vallahi çoktandır özledim seni.
Eyvallah, beklerim inşallah.
Allah razı olsun. Babana rahmet.
Hadi Allah'a emanet. He.
E, Bir evimiz var.
Evet.
Vergi şeyi nasıl oluyor bu?
Şimdi vergi şöyle oluyor.
Ha.
Efendim?
Emekli olduğunuz günden sonraki alınmıyor. Tek eviniz varsa.
Evet.
Gelin bizim oraya. Neyse yasal yardımcı olun.
Yaptık.